İnanılmaz güzel organize edilmiş, oldukça kapsamlı, birçok firmanın bir arada olup etkileşim içerisinde olabildiği çok güzel bir fuardı. Sektöre katkısının çok büyük olduğunu düşünüyorum. Bizim gibi startupları büyük firmalarla bir araya getiren en öncelikle bize yarayan şey buydu. Ama diğer tarafta farklı fikirlerin, farklı ürünlerin de kendi ürünlerinde kullanabilecek oldukları bilgi aktarımının yapıldığı oldukça keyifli, güzel bir yer. Birazcık daha gelenekselden çıkıp yeni teknolojileri takip etmelerini ve ürünlerini sürdürülebilir çatı altında toplamalarını tavsiye ederim.